Emily, bu mektubu Almanya'dan yazıyorum. Bu mektup ikimizi anlatıyorum Emily. Kavuşmamız az zaman. Allah belanı versin patron, yine zam, maaşıma zam vermedin. Su Allah kahretsin seni. Suçuluk yapıyorum, hamallık yapıyorum. Paramı alamıyorum. Bu ne biçim iş ya? Emily sen duymadın değil mi? Tamam neyse. Hatlar karıştı galiba. Susadım patrona, varmaz olaydım. Elinden bir zam su içmez olaydım. Yolum düştü Tayyip'ten geçmez olaydım. Gelmez olaydım. Emily'nin yüzüne bakmaz olaydım. Yolum düştü Tayyip'ten geçmez olaydım. Köprü parası pahalanmış, içmez olaydım. Çeşme mi kaldı ki abi zaten? Bütün çeşmeleri kestiler attılar abicim ya. O yüzden hep artık damacayla su para su veriyoruz abicim ya. Anlam, anladın galiba, anladın, anladın mı abicim? Anladın değil mi abicim? Çeşmenin başına Biden amcan inmiş, eğilmiş enflasyon kılıcını suya düşürmüş. Mevlam dolarları kime yar etmiş? Gelmez olaydım güzel Emily'nin yüzüne, Emily bakmaz olaydım. Mevlam Emily'yi kime yaratmış? Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Emily sen bunları duyma. Arkadaş bu ne zam ya? Zam çeşmesi olduk ya. Vallahi ya. Çeşmenin başına bir güzel inmiş. Eğilmiş suyunu süper suya düşürmüş. Ya ne düşürse düşürsün arkadaş ya. Beni düşürmesin de.
Çeşmenin başına bir güzel inmiş, eğilmiş zam almış, süpürgeyi unutmuş. Annesinden güzel bir evli bir dayak yemiş. Süpürgeyi alamamışlar çünkü yeniden paraları yokmuş. Gelmez olsaydı. Bir garibim bu ellerde kredersine vuran çok olur. Gelmez olaydım Tayyip Usta, zam çeşmenden içmez olaydım. Çeşmenin, zam çeşmesinin başına Bahçeli inmiş. Biden de ona yardım etmiş. Tayyip de e, artık e, ne yapacaksa yapacak, bilmiyorum artık. Aramızda kalsın da yani e, e, öpecekmiş yani.